Hak İş Konfederasyonu'nun 50. kuruluş yıl dönümünü en kalbi duygularla kutluyor. Konfederasyonun yeni yaşının başta Hak İş ailesi olmak üzere tüm emek camiamıza hayırlar getirmesini diliyor. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Bugün burada ülkemizin dört bir yanından gelerek programa katılım gösteren tüm emekçi kardeşlerimle bir arada bulunmaktan dolayı büyük bir memnuniyet duyuyorum. Kurulduğu günden bugüne Hak İş'te görev yapmış ve ahirete irtihal eden tüm kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Hak İş zor zamanlarda, keskin virajlarda millet iradesinin yanında kale gibi duran büyük bir emek hareketidir. 50 senelik hak ve adalet ve emek mücadelesinde hak işli kardeşlerime, ülkemize, milletimize ve çalışma hayatına vermiş olduğu hizmetlerden dolayı şükranlarımı sunuyorum. Hak